Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar, kurutma makinemizi çalıştırdık. Kurutma makinemizdeki sıkıntı tam kurutmadığı ve su arızası verdiğini gösterdi. Su tankı arızası verdiği zaman şurada ışık yanıp söner. Programı en kısa sürede bitirir. Tabi bu su tankı arızası tek bir sebepten olmaz. Ee, sizlerin yapması gereken şuradaki yoğuşturucu bölmesi, şuradaki su haznesi. Bu su haznesinin boş olduğuna emin olmanız gerekiyor. Ben kontrollerini yaptım. Su haznesi boş. Ve yoğuşturucunun şurada gördüğümüz gibi çevreleri vardır. Burada yoğuşturulur. Su, su haznesine iner. Tabii yoğuşturucumuzu ben söktüm. Yoğuşturucumuz gayet güzel. Yoğuşturucumuzu dolu olup olmadığını anlamak için ışığa doğru şuradan bakarak karşı tarafta ışıkları görmeniz gerekir. Şu an yoğuşturucu gayet güzel, temiz. Müşterimiz temizlemiş. Yoğuşturucumuzu yerimize koyuyoruz. Bu arıza nedendir diye akıllara soru işareti oluyor. Çok kişi de e, bu arızayı yapmıyor. E, bu temizliği bilmediğinden midir? Onu da bilmiyorum. Şimdi bu arızanın ana sebebine geleceğiz. Şu an ana sebebi içinde makinamızın arka kısmında pompa kısmı vardır. Bu pompa kısmının çevresini açacağız. Orada tüydür, yumaktır. Bunların yoğuşmuş olduğu noktalar var. Şamandıranın bulunduğu yer. Şimdi bu şamandıranın bulunduğu yeri hep beraber açalım. Temizliğini yapalım. <coughs> Şöyle öne doğru yatıyorum. Daha rahat bir işlem yapabilmemiz için şurada yoğuşturucu bölümümüzün pompa kısmı şu kapaktadır. Bu kapağı şimdi sökeceğiz. <coughs> Evet, şu kapağı söktükten sonra şurada tırnaklar var. O tırnaklara basarak şu plastik aksamı alacağız. Tabi ilk önce yoğuşturucunun su tankının switch'ini devre dışı bırakalım. Çıkaralım bunu. Islanmaması için şöyle kenarıya koyuyorum. Ve arkadaşlar şuradaki çıt çıtlardan bu plastik kapağı yerinden çıkarıyoruz. <coughs> Bu kapağı bu şekilde aldıktan sonra şurada Sivice basan şamandıranın köpüğü var. Ve şu an şamandıranın köpüğüne bakıyorum ve iç aksam dolmuş. Şamandıranın köpüğünü kaldırıyorum. Altında gördüğünüz gibi tüylerden, kıllardan, tüm şeylerden e, burası dolmuş. Şimdi şöyle size burasını temizledikten sonra tekrar göstereceğim. Şu anda şuradan baktığımız zaman şuradaki görmüş olduğunuz parça su haznesine giden parça deliği. Şimdi olay sadece bununla bitmiyor. Bu plastiği de çıkarmamız gerekiyor. Bunun altında suyun geçişi yapabilmesi için filtreler var. O filtreleri tekrar temizlememiz gerekiyor. Şöyle bu pislikleri kaldırdıktan sonra bir tane yıldız vidalı göreceğiniz vidamız var. Bu vidamızı söküyoruz. Evet, şu an yerinden çıkmıyor. Elimde ulaşmıyor. Önemli değil. Yerinde kalsın o. Şu şekilde tutup bu parçamızı yukarıya kaldırıyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi filtremiz tamamen dolmuş vaziyette. Buradan su geçişi yapamadığı için su tankına burada doluyor. Dolduktan sonra sivicemize baskı yapıyor. Tankımızda su olmadığı halde su varmış gibi geliyor. Şimdi bunun bir temizliğini yapalım. Daha sonra içerinin temizliğini de yapacağız. Şöyle gidelim. Herhangi bir normal bir çeşmede bunu temizleyebilirsiniz. Ben havalar soğuk olduğu için sıcak suyu açtım. Şuradan güzelce bunun temizliğini yapacağız. Şöyle kaba pisliğini buradan aldım. Görüyorsunuz ne kadar çok pislik toplamış. Ve bunu tazikli bir suyla yaparsanız daha güzel, daha da güzel çıkacak. Şimdi benim burada bir tane tazikli suyum var. O tazikli suyla tamamen bir temizliğini yapalım. <coughs> Şu tazikli suyumu açacağım. Burayı tazikli su vuracağım. Evet. Görüyorsunuz ne kadar çok pislik çıktığını. Az bir şey kamerayı geride tutarsak su gelmesin kameraya da. Evet arkadaşlar. Şu pisliklerden arındıktan sonra Evet, şu an temizlenmiş vaziyette. <coughs> Deminki haliyle şu anki halini e, görüyorsunuz. Deminki haliyle tabii ki e, içeriye su haznesine giden hazneye su gidemiyordu buradan. Şimdi yerine takalım. Bunun işlemi bu kadar. Bu temizliğin haznenin alt kısım.
Telefon açarım. O da ulaşamazsam da mesajla haber veririz.
Ne zamana biter?
Şu anda büyük ev aletleri var sırada. Onlara verelim.
Evet.
Büyük ihtimal yarın bilgi verir size.
Haznenin alt kısım temizliğini de yapacağız.
Bugün aramayacak.
Abi hayırlı işler. Bu
Şu an görmüş
Tamam.
ayağı bulunuyor mu sende abi?
olduğunuz alt kısımdan
Bu ayağı.
Bu ayağı bizde yok ya.
çıkan pislikler.
Yok mu? Denk gelmedi. Nerede bulabilirim Ali abi? Denk.
Ya ikinci elcilere sor abi. Belki boyatmışlardır ayağı ama.
Şöyle alalım.
Tabii tabii. Tamam. Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Aleykümselam buyur.
Kıymetli usta. Şu abi e, şimdi ikinci ayağı bakar mısın şey yapsın?
Pislikleri tamamen yok edelim buradan.
Yerine orada orta ayağı tamammış.
iki yüz yirmiye bağlı değil mi kullanma?
Normal zaten şey montöre bağlı.
Şuradan bir tornavida yardımıyla da tamamen alalım pislikleri.
Neyin testlerine bakalım.
Alamadım hiç. Götüme gitti. Ben bunu
Evet arkadaşlar. Bu kadar almamız bile yeterli olacak buna. Şimdi tekrardan geri toplama işlemimize başlayalım. <clears throat> Tekrar şu şekilde gidiyoruz. Şurada yatağı var. Bu yatağından aşağı doğru iniyoruz. Tabii bizim şuradaki su şamandırası.
İçindeyse
Evet.
yani bu odasının içinde bir yerdeyse oldu.
Şimdi vidasını takacağız. yetmiş tornavida. Arkadaşlar şimdi burada tornavida yardımıyla bunu yerine takacağız. Tornavidamızın mıknatısı tutamıyor.
Kalıyor
Sığmadığı için de biraz zorlanıyoruz burada dar yerde.
Yani mozotun içine mi damlıyor su?
Biraz mıknatısı olan bir tornavida alacağım.
Hı hı. Evet.
Bir bakalım düşüyor mu? Evet, düşmüyor. Bu şekilde daha rahat takabileceğim.
İçerisinde su varsa da yanlardan falan gelen bir şey varsa kol borulardan
Tamam, güzel. Oturdu. Şimdi yerine sıkıyoruz.
İçeriden girdiyse o
Evet, güzelce yerine sıktık.
lazım. O da sınırdan aşağı
Şimdi artık geriye toplama işlemimiz kaldı. <coughs> Mantarımızı tekrar takıyoruz. Mantarımızın yönü vardır. Aksi yönde takamazsınız. Mantarımızı tekrar yerine koyduk. Bu mantar su doldukça yukarı kalkar. Bu da e, suyumuzun dışarıya tahliye olmasını sağlar. Şimdi yerine her şeyi yerleştirelim. Şurada tırnaklar vardır iç kısımda. Bir tane de şurada tırnak var. Bu tırnakları güzelce içeriye basıyoruz. Tabii soketimizi de yerine takalım. Soketimizi de taktık. Bu işlemimiz tamam. Şimdi bakıyoruz, her şey yerine geçmiş. Her şey yerlerinde topluyoruz. Vidasını da takalım. Şu anda arızamız bana göre çözülmüş durumda. Şimdi çalıştırıp sizleri uzun zaman bekletemeyeceğim. Onun için siz bu işlemi yaptığınız zaman bu arızanız giderilecektir. Teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenilere basarsanız sevinirim. Teşekkürler.